Almanya'dan herkese selamlar.
Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. Yorulduk mu yorulduk. Yine Korkmaz ailesi duramadı yerlerinde. Yani bu bir alışkanlık bizde. Evde durursak zarardan <laughs> biliyoruz.
Herkes zararlı biliyoruz.
Çocuklar da aynı bizim gibi gezmeyi, tozmayı seviyoruz. Ne demişler? Çok yaşayan bilir, çok gezen bilirmiş. O yüzden Rabbimizin verdiği şeyi güzel güzel değerlendirmek lazım, değil mi?
Evet, hava da güzel.
Hava da güzel, gezmesek de olmuyor.
İşimiz geldiğimizde yok. Var da ya, takmıyoruz.
Her zaman gezmek olmaz, her zaman iş olmaz.
<laughs> Eh, evet.
O yüzden bugün çocuklar evdeyken güzelce değerlendik, gezdirdik, geldik. Hemen ne yaptık? Şöyle göstereyim. Kızlara hemen şöyle şey aldım. Okul için su şeyi. Gerçi bunları her zaman alıyoruz da, her üç ayda mı alıyoruz bilmiyorum.
Valla çok tutamıyor onlar be.
Çok dayanmıyor. O yüzden böyle alıp alıp hemen işte atın gitsin. Böyle su şeyleri aldık. Şişeleri şöyle koyuvereyim hemen. Hatta şöyle koyayım da.
Tabii okul başlangıcı var ya, onun için.
Evet. Böyle onları aldım. Ondan sonra şöyle hemen
Evet arkadaşlar.
bunu Türkiye için aldık. Allah nasip ederse tekrardan işte pasaport için olsun, dışarıda cüzdan koymaya falan. Gerçekten erkeklerde de artık yani çantasız olmuyor. Ne bileyim işte yanında taşıyacak bir sürü şey çıkıyor.
E tabi yaz günü ceket giymek için mecbur hepsi şeye pantolona sığmıyor.
Evet. Aynen. Bir de bu çok güzelmiş. Bir de şeyine de baktık, böyle kaliteli sekiz euroya. Hiç de bir şey değil inanın.
Evet.
O yüzden kullanışlı diye bir tane bundan aldık.
Arkadaşlar Türkiye çok baktık ama yani ya çok pahalı ya çok dandik. Onun için bu daha iyi bence.
Evet. Aynen öyle gerçekten. Hemen ne aldık işte. Burada böyle çocukların ıvır zıvırı var. Şöyle makyaj şeyi falan da derken böyle bir şeyler aldık. Kendime bir tane siyah tişört aldım. Ben tişörtü çok kullanıyorum. Ee, Türkiye'de götürmüştüm. Biliyorsunuz zaten Türkiye'de çok sıcak olduğu için hemen üç haftada tişörtlerin rengi değişti. Ben de ne yaptım? Genelde hep öyle yapıyorum. Götürdüğüm şeyleri geri getirmiyorum. Bırakıyorum orada.
Evet.
Hatta hiç kıyafet götürmesem aslında olacakmış. Dolabımı bir açtım. İnanın bir sürü kıyafetlerim. Ben de diyorum ki benim burada niye bir azalmalar <laughs> oldu?
Değil mi?
İnanın var ya böyle hiç giyilmedik ayakkabılarım bile varmış. Olsun, onları bıraktım. Tekrardan yeni alıyorum burada. Kendime bir tane siyah tişört aldım. Şimdi onları buradan aldım. Türkiye'den getirdiklerimi işte yiyecek içecek, tencerede, tavadır ne getirdiysek gösterdik. Çoğu takipçilerimiz de yazmış. Kıyafet falan getirdin mi onları da çok merak ediyoruz göster diye. E, ağırlık olarak ben mesela çocuklar için iç çamaşırları, işte oğlanlar için falan atlettir, o tarz şeyler getirmiştim. Onları çekmedim. Zaten her sene gittiğimizde alıyoruz onları.
Zaten biz o bir Türkiye'de bilen bilir Altın Yıldız vardır. Altın Yıldız değil mi o?
Valla şimdi Bir şey de böyle kaliteli olan bir şey.
Altın Yıldız, Altın Yıldız.
Yanlış da söylemiş olmayayım.
Evet. Kaliteli şey yapıyor, Ali Tepe çok güzel oluyor.
Hep onlardan alıyorum. Biraz onların şeyleri pahalıydı ama olsun, yine de kalite oluyor. Zaten şimdi evet, şimdi doğruyu söylemek gerekirse çok kişi bana şey demiş.
Ya ucuz, ucuz ne var ki?
Çok doğalsın, bazı işte şeyler var. YouTube'cular var. İşte her şeyin üzerini kapatıyor. Ne bileyim bir şey söylemiyor. Vallahi ben neyse onun hep doğrusunu söylerim. Ben kendime böyle çok fazla kıyafet falan almadım. Niye derseniz kıyafetleri karşılaştırınca elbiseler falan Almanya ile aynı fiyattı. Dedim alsam buradan boşu boşuna yük etmiş olacağım. Aynı fiyat. O yüzden hiç gerek yok. Yani işte arkadaşlar çok ucuzdu da ben almadım dersen yalan söylemiş olurum.
Yani Türkiye'nin ucuzluğu kalmamış.
Evet. Şöyle bir şey düşünüyorum mesela.
<clears throat>
Önceden Türkiye'de ucuz bulduğumuzda işte ne bulursak alıp arabaya doldurup getiriyorduk. Şimdi tam tersi olması lazım. Burada ucuz ne buluyorsanız Türkiye'ye götürün.
Zaten üç, bu bizim insanımız bu sene çok üç şeyden şikayetçi. Birincisi Türkiye'nin pahalılığı.
Evet.
İkincisi sıcaktan.
Çok sıcaktan. <laughs>
Üçüncüsü de çok kişi hasta olmuş.
Evet.
Mide bağırsak gribi olmuş. Türkiye'de bir salgın vardı. Bizim bile yani sokaklarda, bizim sokağımızda bile yatmayan yokmuş şey hastanede.
Biz de olduk, evet. Evet.
Yani çok olmuş bu sene hakikaten.
Çok salgın vardı gerçekten, hastalık salgını. Hepimizde, tüm gurbetçilerde yazdı olduk diye biz de aynısına olduk.
Evet.
Sıcaklar da aynı. İnşallah seneye biraz daha ne bileyim hem fiyatlar düzelir hem biraz sıcak düzelir, daha iyi olur. Yani ben şeyi neyse onu söylüyorum. Herkes hani neyle anlar onu bilemeyeceğim de.
Yani yalan söylemeyiz arkadaşlar. Mesela bizim burada giden abilerimiz, kardeşlerimiz var. Dört hafta niyetli olanlar var. Adam üç hafta sonra dönmüşler.
Benim sosyal medyadan takip ettiklerim de vardı. Herkes dört hafta gidenler bile üç haftada geldiler. Özellikle şunu söyleyeyim mesela. İnanın otellere gitmek isterseniz hiç kimsenin otellere gücü kalmadı. Gerçekten öyle. İnanılmaz fiyatlıydı oteller. Yani bir de şeyden şikayetçiler, işte oteller boş kaldı diye. İnşallah daha da boş kalır da birazcık biraz akıllanırlar. Ben demiyorum ki sadece böyle yurt dışından gelenler için, tüm Türkiye için. Türkiye'dekilerin de tatil hakkı var. Onlar da ucuza tatilden yararlansın, değil mi?
Tabii ki. Geçen, geçen birisi short'a olmuş.
Onlar da koca bir sene çalışıyorlar.
Erdek'te bir, bir günlük Erdek. Yani Erdek ne?
Erdek'i bilenler bilir yani. Ne ne Antalya ne Bodrum.
Erdek küçük bir yer, köydür ya.
Alt tarafı Er, şey, Erdek yani.
Yani Erdek bir gecelik üç yüz euro.
Evet, siz düşünün.
Ey ümmeti Muhammed.
Bir de içerisinde sadece kahvaltı varmış. Şey bile değil.
Evet. üç yüz euro olur mu? Yani böyle şeyler ya da Antalya'da satılan nar suyu iki tanesi bin iki yüz T L'ye. Ya adam oturup daha gelir mi?
İşte.
Yani hakikaten turizm Türkiye'de çok iyi durum değil.
Evet.
Yani bir de bir şey daha söyleyeyim arkadaşlar, içinde kaldı. İçinde kaldı, bunu söylemem mecburum. Bakın.
Ben yemek yemeyi çok severim dışarıda. Türkiye'de olsun, burada olsun yemeği severim. Gediz'de bir pide yedim. Allah'ım ya Rabbim. Yani öyle bir pide yok yani.
Evet.
Yani hakikaten Gediz'de yani kırk üç yaşındayım ben.
Türkiye'de yediğimiz en kötü yemekti değil mi? En kötü yemek oydu.
Yani ben böyle bir yemek daha hayatımda görmedim.
Evet.
Pide niyetlendik biz şeyde Gediz şeysinde, festivalde.
Festivalde, evet, festivalde.
Gedizler beni çok, Gedizler iyi bilir. Çok Almancı Gediz gezici var. Arkadaşlar o festivalin çıkışında sol tarafta bir pide salonu var. Şimdi ismini söylemeyeyim.
Evet, söylemeyelim.
Ha, söylemeyeyim.
Bilenler bilir.
Bilen bilir.
Aynen.
yetmiş ikiden beri duruyormuş orada. Bak şimdi anne almıştır.
Evet.
Ya o ne, o nedir ya? E, ümmeti Muhammed nedir ya? dört yüz lira para verdim de yani dört yüz kırk lira verdim.
Daha fazlaydı. Evet.
Yani böyle pide yok kardeşim ya.
İlk defa bir şeyi tabağımızda bırakıp da çıktık. Parasını ödedik, yemeden çıktık. Yani inanılmaz kötü bir şeydi gerçekten, yani hiçbir şey demiyorum. Bir de şöyle bir şey, artık dışarıda bile lokantalarda yemek yemek bir şey olmuş. Ee, ne diyelim ona ya? Türkçesi de aklıma gelmiyor da ekstra bir şey olmuş.
Tabii. Bizim orada vardı, çok esnaf vardır. Esnaf lokantaları vardı. Çoğu esnaf lokantası kalmamış. Esnaf lokantasına giren yok.
Evet.
Herkes tostçu olmuş. Yani millete pahalı geldi dışarıda yemek.
Evet.
Yani ama o Gediz'deki o pide salonuna paramı hakkımı helal etmiyorum.
Aynen. Hiçbirimiz, çocuklar bile, ben bile yemeden çıktık oradan.
Hakkımı helal etmiyorum vallahi.
Bıraktık, parasını ödedik.
Yani böyle bir yemek olmaz yani. Böyle bir emek olmaz yani hakikaten.
En kötü yemek şimdiye kadar oydu değil mi? En kötüsü.
kırk üç yaşında geldim yani hemen böyle yemek yemedim ya.
<laughs> Aynen öyle vallahi.
Çocuğu versin daha iyisini yapardı.
Neyse hemen şöyle yine ben devam edeyim. Birazcık da böyle yazma aldım kendime. Şöyle değişik şeyler olsun diye. Üç tane yazmam vardı. Şöyle yazma aldım. Genelde ben hep şal, şey, şal taktığım için. Ondan sonra şöyle göstereyim. Dur bakalım bir siz de altta mı kaldınız? Ne yaptınız bir gel. Şöyle kendime, bunlar vallahi daha şey olmadı, ütülenmedi. Geleli uğraşmadım bunlarla. Yıkayıp ütüleyeceğim. Şöyle göstereyim.
Güzel bence, güzel.
Bu tarzda şöyle arkaları da birazcık değişik olsun, bol tarzı olsun diye böyle bir tane bundan aldım.
Alırken değişik bir tarz.
Şöyle. Ondan sonra bu da yakaları işte cekete benziyor. Bunun yakası diğerinden farklı. Siyahlı. Bir tane de böyle bundan aldım kendime. Ondan sonra şunu bir kere şey yapmıştım. Bir tane kendime böyle bir sivit aldım. Böyle pantolonların üzerine takmaya. Şöyle kenara koyayım. Ondan sonra kendime ne kadar dayanır bilmiyorum da vallahi <laughs> buradan götürdüklerimi bıraktım. Bunlar da hiçbir şey değilmiş. Böyle tanesini altı yüz T L'ye bulunca dedim ki deneyeyim bakalım. Şansıma ne kadar gider. Hoşuma gitti böyle. Bir tane kendime böyle bir ayakkabı aldım. Ondan sonra Zaten iki tane satan şeyi vardı, dükkan vardı. Dükkanlardan. Bilmiyorum artık ne kadar doğru. altı yüz dedi. Ben de böyle bir tane bundan aldım.
Yani adamına göre para pişmiş onu bilmiyorum. Yazıyordu ya, yalan yok.
Yazıyordu değil mi?
Yazıyordu, yazıyordu.
Aynen öyle. Şöyle iki tane şeye bin iki yüz lira para verdim. Kendime bunları aldım. Şu ayakkabıyı da az önce işte Melih'imin ayakkabısı lazımdı. Bir tane Melih'ime bunlardan aldık. Şöyle maşallah diyeyim de Melih'ime nazar değmesin vallahi. Her an her şey olabilir. Melih'ime şöyle, bunlar da klasik zaten, kartonda yazıyor mu bilmiyorum da fiyatı.
seksen euro.
seksen euro işte, seksen euroydu şöyle. Tabii ki bununla bunu kıyaslayamayız yani. Para olarak da kıyaslayamayız, kalite olarak da kıyaslayamayız.
Ya bunu giydim iki sene gelsin.
Aynen, onu iki sene giyersiniz.
Bunu Allah kerim. <laughs> Bunu yani bunu Allah kerim.
Evet. Olsun, ben ne dedim şeyimde kalmasın, alayım bir kullanayım. Böyle bunları aldım. Yani nereye giderseniz gidin gerçekler bunlar arkadaşlar. Belki bazılarına gerçekleri söyleyince insanlar yanlış anlayabiliyor. Geçen birisi bana şey yazmış işte. E, Semih'le Melih biliyorsunuz Türkiye'ye gelmemişlerdi. İlk defa ayrıldık. Ama bundan sonra alıştık artık. Onlar da diyorlar anne gönül rahatlığında gidebilirsiniz diye. Çocuklarım burada, burada olduğu için dedim ki işte Almanya'ya evimi de özledim. Yemek yapmayı özledim. Yani hemen böyle bundan birileri kötü bir şey çıkartıyor. İşte sen Almanya'yı daha çok seviyorsun. Yani tabii ki seveceğim. Çocuklarım orada. Bir yarım yanımda olsa da bir yarım onlar da benim evlatlarım. İnsanlarımız bazen arkadaşlar siz doğruyu söyleseniz de onlar sizi kötü biliyor. O yüzden yapacak bir şey yok. Vallahi ben neysem oyum. Onu söylemeye de devam edeceğim.
Hayır niye niye sevmiyorum ki ya? Niye sevmiyorum? Burada a, gurbetçinin yarım Türkiye'si aç kalır. İş bulamazlar. Geçinemezler bile oradan.
Değil mi?
Balık, ısıdan çıkmış balık doğru konuşam ya.
Aynen öyle.
Doğru konuşam.
Gerçekten öyle.
Sosyal hayat burada ya. Sosyal hayat.
Evet.
Adam seni burada şey yapmıyor ki. Parası bırakmıyor ki. Türkiye abi bir görsen bakalım. Düşüne bakalım bir kurs kapanına.
Mesela şöyle bir şey. E, işte bir şeyin üzerinde fiyat yazıyorsa tamam sizi hani kazıklamıyorlar. Fiyatını görüyorsunuz. Ama üzerinde yazmıyorsa inanın size bakıp da hemen iki üç katı fazla para söylüyorlar. Ne bileyim işte bir başkası gittiğinde
Tabii.
boğazıma şey geldi de o yüzden.
Ya arkadaşlar en basit en basiti nedir? Sanayi.
Sanayi.
Sanayi. Ben dua ettim.
<laughs>
Bakın arkadaşlar ben sanayide. Çok sevdim arkadaşlar. Allah'ım dedim beni burada düşürme. Ha düşürme beni burada.
Amin vallahi öyle.
Düşürdüm yakıyorlar. Acımazlar.
Evet.
Acımazlar. Al, gurbetçiyi görmesinler.
Aynen.
Yani namussuz esnaf kalmış ya. Hakikaten namussuz esnaf kalmış.
Şey gibi. Ya bu küçük bir şey ama pazarda kavun alacaktım. Ben böyle kavundan karpuzdan böyle çok fazla anlayan birisi değilim. Satıcı dedi ki bak abla pişman olmazsın dedi. Bu çok çok güzel bir karpuz şey kavun.
Yemin etti ya.
Yemin etti bunu al dedi. Ben de ona güvendim.
<coughs> Kavunu aldım geldim, ne oldu? <laughs> Kelek çıktı.
Kelek. Kelek.
Aynen.
Bizim kavun hıyar tadı var. Ya bunlar küçük şeyler, böyle ıvır zıvır şeyler de yani geneline bakarsanız hakikaten biz burada biraz daha iyi niyetli büyüyoruz.
Aynen öyle. <coughs>
Öyle diyeyim size. Yani ben kimseye şey girişmem. Ben de burada büyüdüm. Türkiye'de bizi parçalarlar.
Evet, o yüzden zaten de yani böyle büyük bir şey alacaksanız mutlaka orada yanınızda bir tanıdığınız, eşinizin, dostunuzun olması lazım.
Allah'ı parçalarlar. Yani
Yoksa dediğim gibi size on liralık malzemeyi otuz liraya kaptırıyorlar.
yani açık gözlü olman lazım.
<laughs> Aynen öyle vallahi.
Yani zor, hakikaten zor.
Evet, gerçekten.
Yani ben Almanya'da mutluyum. Benim düzenim burada. Evim barkım da burada. Yani geçiniyorum ben burada ya. Geçiniyorum.
Aynen öyle.
Çok bile bana.
Ya insanoğlunu hiçbir zaman mutlu edemiyorsunuz. Ne bileyim işte oraya gidiyorsunuz orada bir şey söylüyorlar. Buraya geliyorsunuz burada bir şey söylüyorlar. O yüzden siz neyle mutluysanız, nerede mutluysanız ona bakın. Hiç insanlara şey yapmayın. İnsanlar hep böyle yani.
Hani ben bu klişe laf, laflar yok böyle mi böyle mi?
Hiçbir şekilde mutlu olmazlar.
Ya bu arası vatanım. İzin yapara gelirim bitti. Ama düzenim benim burada.
Aynen öyle.
Yani yani yalan mı söyleyeyim?
Evet. Ne demişler? Doğ- doğduğun yer değil, doyduğun yer.
Doyduğum yer ya. Doyduğum yer.
Türkiye'de bile şu an mesela köyünde doğan bir insan dünyanın öbür ucunda, ne bileyim ya İstanbul'da ya bir başka bir yerde.
Yani.
Neden orada? Tabii ki ekmek parası için orada.
Arkadaşlar bizim mahallemizde oturduğum mahallemizde genç kalmamış. Genç yok.
Eski şeylerimizden, komşularımızdan kalan olmamış değil mi?
Heh. Genç kalmamış. Hepsi o elli altmış yaşında.
Evet.
Niye? Hepsi birisi Kütahya'da, İzmir'de, İstanbul'da, Ankara'da dağılmış.
Evet. Herkes dağılmış gerçekten.
Yani herkes bir gurbette.
Aynen.
Onun için kafamızı ağrıtmayalım.
Öyle yani ya. O yüzden ben insanlara fazla bir şey anlatarak kafamı da yormak istemiyorum. Bazıları gerçekten çok kötü niyetli olduğundan işte sürekli sana böyle bir şeyler söylemek şeyinde.
Ya başı kapıya, başı kapıya.
O yüzden ben şöyle düşünüyorum.
Vallahi Allah versin. Hadi Allah versin.
Eskiden böyle değildim, artık düşüncemi son birkaç senede değiştirdim. Bu dünyada ben başkası için yaşamıyorum. Bir şey mi yemek istiyorum? Kendimi düşünerek. Bir şey mi giymek istiyorum? Kendi isteğimle. Yani aman o onu niye der, bu bunu niye der? Gerçekten o zaman var ya yaşam kaliteniz düşüyor.
Tabii ki ya, başkasına lafa bakarsan. Geçen birisi yazmış bize Instagram'dan. Size misafir gelmiyor. Gelmiyor. Ay gelmiyor.
<laughs>
Geliyor senin bağlı. Arkadaşlar biz misafir falan çekmiyoruz. Bize misafir geliyor. Biz de dağın başında yaşamıyoruz.
Ya aslında onu söylemeyecektim.
Çekmiyoruz.
Buralardan bizim oturduğumuz bir yerden. Ben onu tanıyorum.
Evet.
Dışarıda bize selam vermez. Bana gıcıklık olsun diye Instagram'dan size misafir gelmiyor mu yazdı bana.
Gel. Bir insan sevmiyoruz. Ne yapacaksın?
Ailecek çocuklarımla şey paylaşmıştım. Ben de ona sinirlendim. Dedim ki cevap vereceğime ben misafir sevmiyorum yazdım. Tabii ki benim misafirim şey başımın üzerinde yeri var.
Tabii ki.
Biz de gidiyoruz, bize de misafir geliyor.
Tabii.
Türkiye'de bile görmüşsünüzdür biz çoğu yerde video çekmedik. Bize gelince de çekmiyoruz.
Ya tabii. Tabii. Biz insan seven insanız. Yani yoksa bu iş yapamazsın ki yani.
<laughs> Yani tabii ki.
Yani ne diyeyim? İnsana kopuk olsan bu iş yapamazsın.
Evet ama baktım ki karşı taraf art niyetle bana yazıyor.
Şansın yok.
Onları da tanıyorum zaten. Art niyet olduğu için ben, o da, ben de ona gıcıklığına öyle bir cevap verdim.
Yani sonra diyoruz biz misafir sevmiyoruz, geçiyoruz.
<laughs> Yani gerçekten ya insanlara var ya anlamıyorum.
Siz öyle deyin.
Her şeyine karışıyorlar.
Ya siz her şeyi sizi yansıtmıyoruz da ya hakikaten çok kafası kırık var ya.
Vallahi kafası kırık var.
Bak şunu söylemek istiyorum mesela. Yani yeni evleniyorsun, çocuğun olmuyor mu diye soruyorlar.
He.
Ne bileyim işte bir şey yapıyorum, şu olmuyor mu diye soruyorlar. Ya her şeyi insanlar soruyorlar gerçekten.
Yahu dört sene izine gidemedik. Yok koronamış, mumuş. Ya bir terörist yaptılar. Yok FETÖ'cü yaptılar.
<laughs> Ay ya.
Yok bir şey yaptılar. Ya ne oluyor ya? Ne oluyor? Hayırdır ne oluyor?
İşte insanlar bizi zannetti ki biz Türkiye'den buraya kaçarak geldik.
Ha kaç uç şey bagajda geldik tabii.
Evet gerçekten arkadaşlar var ya, böyle insanlarda bir şey vardı bize Türkiye'ye gitmiyor diye. Ya ne mantıksız insanlar var gerçekten anlamıyorum ya.
Yahu hakikaten zor ya. O kaç dakika olmuş? on beş dakika, on altı dakika.
Neyse.
Oo.
Bir de üzerine eşim basa basa diyor ki ben doğma büyüme Almanya'da doğdum. kırk üç seneden beri Almanya'da yaşıyorum dediği halde sen Türkiye'den hangi yollarla kaçarak geldin diyorlar. Biz de diyoruz ki aynen şeylerden, denizlerden yüze yüze geldik.
Eşeğe bindim, eşeğe bindim geldim. on beş senedir ama Alman pasaportum var. Yani on beş senedir mavi kartım var. Benim Türkiye'yle problemim yok. Ben kimsenin etlisine sütüne karışmam.
Aynen.
Yani kimseye karışmam. Politikaya hiç girmem. Beni bağlamaz.
Evet.
Tamam mı? Yani kaçak da değilim. Hiçbir şey değilim.
<laughs> Ama gerçekten insanlarla uğraşmak inanın o kadar zor ki.
Neler neler yazıyor arkadaşlar. Neler sizi CİMER'e şikayet edeceğim. Niye ciddimişsin? Sen kaçaksın diyor. Ne kaçağı lan? Kim nerede kaçayım ben?
<laughs> Ay ya işte vallahi gerçekten ya.
Adım belli, sanım belli benim. Yedi, yedi, yedi toplum sülalem belli nereden geldiğim.
Gerçekten bu tür insanların bir psikoloğa ihtiyaçları var bir an önce. Ne yiyip ne içiyorsanız az yiyin ki size belli ki zararı var.
Şimdi arkadaşlar bir konu var ki bir insan kendisi mutlu olmadığı başkasının çevresini sevmez.
Evet.
Bak bu çok dikkatimi çekti. Yani sen iyi değilsen başkası da iyi olmasını düşünüyor.
Aynen öyle.
Onun için sizin çevrenizde vardır, akrabanızdır, kardeşinizdir, komşunuzdur, iş arkadaşınızdır. Her yerde böyle insanlar vardır.
Evet.
Yani bir şey daha söyleyeyim size arkadaşlar. Kimseye sırrınızı vermeyin. Ben bu sene duydum, geçen sene de duydum. Millet sır öğrendi mi yüzüne vuruyor.
Evet tabii ki.
Kimseye bir şey söylemen. Yani kimseye hiçbir şey söylemen.
Aynen öyle.
Ben sizin kötünüz olayım.
Yapacak bir şey yok. Dediğim gibi iyi insanların her zaman başımızın üstünde yeri var. Kötü insanlar da ben Allah'a havale ediyorum.
Evet.
Onlar ne derse desin. Belli ki belki bu videoda da bir sürü saçma sapan yorum yazanlar olur ama zaten herkes kendi kişiliğini ortaya koyar.
Evet. Şimdi baştan söyleyeyim de arkadaşlar, Allah ömür verirse sene gene gideceğim memlekete.
<laughs> O yüzden seneye pasaport çantamızı şimdiden hazırladık.
Yani haberiniz olsun da. Sene yani kafanızı kafanızı ağrıtmayın.
<laughs> Böyle yani.
Yani benim yani.
Hadi bakalım. O zaman iyi insanlara selam olsun diyerekten videomuzu sonlandırıyoruz.
Evet. Kötüler de Allah hadi görüşürüz.
Allah'a havale ediyoruz. <laughs>